Daha alışamamış. Hiç intro yapmıyorlar mı? Yapmıyorlar aga. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Evet, nasılsınız, iyi misiniz?
Yalvaralım mı amına koyayım? İyi, sen nasılsın?
İyiyiz ya, olsun.
İyi, ne olsun. Bu planda şeyi aynı dört çubuğları okeyliyoruz değil mi?
Batuhan Creeper ikide de gelmiş.
Ondan hiç şaşmadan öyle plan yaptık.
Abi videoyu ne zaman açalım? Yayın sonlarına doğru mu? Ay YouTube.
Hmm, anlat bakayım sen planı bir.
Açtım oğlum ben.
Aynı o inşaat.
Teşekkür ederim. Batuhan yaptı zaten.
Oradan biliyorsun o kırmızı köprü paraşüt olayı okey.
Açtım ben videoyu.
Eksiksiz. Daha
Okey.
Şimdi baştan başlayalım mı?
fazla. Okey.
Okey.
Bankanın oraya gidersen.
Dur.
Allah!
Gio.
<gasps> Altıma sıçtım.
Adam akıllı kullansın arabayı, siktirtmesin bana belasını.
Aa!
Ne oldu?
Orada polis yok mu önümüzde?
Vardı. Helikopter de vardı.
Ananı sikeyim, adam ölüyordu lan.
Ölüyor muydu?
Ha, polisi böyle silme geçtik amına koyayım.
Ben görmedim.
Ha, ya, ha, ya. Neyse.
Dur. Polis silme geçtiysek bizi takip edebilirler. Burada dur durmayalım.
Ha neyse buradan çıktık ya, okey. Tamam.
Buradan çıktık.
Ee, direkt dümdüz aşağı. Polislerin önünden geçeceğiz mecbur.
Buradan mı?
Ee, yok yok. Öbür sokak sol.
Soldakinden.
Evet evet.
Siktir.
Polisleri nasıl yarayacağız ki polisleri burada?
Polisleri yarmayacağız zaten. Sağdan. Bak dümdüz buradan ineceğiz.
Bu yol kapalı olmasın.
Sanmıyorum.
Düz gidiyorum.
Olursa da döndürürüz artık. Aynen düz devam.
Yani en kötü bir sağdaki yoldan gireriz.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Buradan devam.
Ne oluyor burada ya? Neyse devam et sen ya. Bir şey yokmuş gibi durma, şüphe çekme.
Yo şuradaki. Neyse.
Şüphe çekmemem lazım ama kırmızıda <laughs> geç.
Ne yapayım oğlum?
<laughs>
Düz mü?
Düz devam. Şu soldaki inşaat. Aynı. Burayı hiç şey yapmadık. Şimdi diğer burada ekip araçlar olacağı için şuraya bir kamyon, iki bizi en sağdan ya da bir sonrakinden gireceğiz. Ee, polis ilk önümüzde araç olacak. Ben mi sürsem acaba?
Olur.
Daha iyi olur.
Daha iyi, tatlı olur. Evet. Çok fazla burada durmayak da hızlıdan polis şimdi gelir.
Hı hı.
Camları da kapat istersen. Camları kapatsan Cesur.
Aa, kapattım. Şimdi e, biz buradan gireceğiz ama burada aynı tip bir araç olacak. Yine aynı şekil. Bizim yapacağımız tek şey yani polisin aklı karışsın diye. Buradan girip maksat burada üç tane araç aynı yerden çıkacak. Bir dakika. Çıkacağı için şey yapmayacak. Aklı karışacak. Buradan devam ediyoruz. Burayı hiç şey yapmadım.
Bir şey soracağım. Arabaları bıraktığımız yerde Jugular'ı bırakacağız değil mi biz?
Efendim. Biz Jugular'la çıkacağız. Burada iki tane olacak. Pardon, üç tane Jugular, bir de bizimki dört.
Okey. Hayır, şu e, köprüden aşağı atlarken diyorum.
Evet evet, Jugular'ı direkt bırakacağız.
Jugular'ı bence onu orada bırakmayalım. Jugular yerine başka bir araba kullanalım. Çalıntı.
Sıkıntı olacak.
Jugular'ı bırakırsak hani sıkıntı olacak aynen.
Sık- Şimdi Jugular'ı o zaman full araç değiştirmemiz lazım.
Ya en kötü şey yaparız ya, ne bileyim. Sultan falan çağırırız, ne olacak?
Ne?
Zaten plan şey değil mi?
Baby Driver aynısını yapacağız.
Ee, arabaya bakmıyor. Atlamaya bakıyor.
Sultan bizi götürmez. Arkamızda beş tane Tom olacak yani.
Hmm.
Tom hesapla yani. Şimdi SWAT aracı gelemeyecek, tamam mı? SWAT çok ağır kalacak. Tomlar çok sıkıntı olacak. Tom bayağı sıkıntı olacak. Bizim hani buradan çıkacağız. Şimdi kırmızı şey işaretlesene. Köprüyü. İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, sıkıntı yok.
İyiyiz.
Okey. Şimdi sürücü buradan iki iki, biri yukarı biri aşağı. iki iki pardon. Biz buradan devam ediyoruz.
Anasını sik arabanın.
Bankadan çıktığımız gibi üstünüzde zaten paraşütler olacak. Giyinmiş yani sırtınızda olacak.
Ee, o paraşütler e, rengi ne çantasının?
Farklı.
Hmm. Yani şey olarak sırtımızda gözüken renk, ona göre kıyafet giyelim ki polisler e, paraşütleri görmesin.
Ha siyah yani o siyah.
Okey, siyah giyelim de belli olmasın.
Aynı. Yo, onu ayarlarız, sıkıntı yok.
Okey.
Burada enerji içecekleri kesinlikle bak. Burada ben çok denedim. Bir defa da atladım yani. Enerji içeceği burada kullanıyoruz. Sürücü hariç. Sürücü kesinlikle kullanmayacak.
Niye?
Ee, öyle.
Tamam.
Dengesini kaybediyor. Yola mı bakacak, oraya mı bakacak? Sıkıntı.
Anladım. Animasyon bug'ına giriyor muhtemelen. Soygun ne zaman? Soygun pazartesi abi.
Tam şurada iniyoruz. Hızlı bir şekilde.
Tamam.
Sürücü direkt motor zaten biliyorsun. Burada aşağıda bizi bir araç bekliyor.
Hı hı. Okey. Tam şurada zaten.
Tam buradan hani artık paraşütlerle direkt aşağımızda. Şimdi aşağı ineceğiz abi hızlıca.
Okey.
Yakalanınca beş yüz gün mü? beş yüz ne amına koyayım? Minimum bin iki yüz. bin, bin civarı yeriz ya yakalanırsak.
Polislerin dönebilmesi için şu an resmen hani ton gibi düşün. Şu an polis gibi düşün. Biz daha buralara dönmemiz lazım.
Hı hı. Yok zaten yakalamaları çok zor buradan yetişmeleri ya.
Evet evet. Helikopter bir ihtimal.
Evet, helikopter izleyecek bizi.
Helikopterde
Şu sunucuya bir bakayım ne alemde.
evet. O da yapacak bir şey yok ona da.
Onlar buraya gelene kadar.
Bak yani normal polis ta buraya kadar gelecek mesela.
Hı hı. Ya onlar geri dönmeye başladı zaten, biz yerde olacağız hani.
Aynen. Biz yerde olmuş olacağız ama sıkıntı şu. Helikopterden sıkabilir. De sıkmayabilir de.
Hmm.
Şimdi buradan aldı bizi. üç kişi atladık veya dört. Şimdi içeriği de hesaplamamız lazım.
Okey, böyle mi? Hmm.
Ters yöne giriyorsun ama farkındasın değil mi?
Hı hı.
Kaza riski
Sanmıyorum Gerald.
Ya Ediz sürmek istiyormuş galiba.
He.
Geralt da sürebilir, benim için çok önemli değil ama Sultan olursa ben süreceğim. Jugular olursa çok önemli değil.
Sultan'ı sürerim, sıkıntı olmaz Ediz.
Olur.
Ya da alıştırmasını yaparız Sultan'la.
Tamam onu yaparız ya birlikte.
Burada sizi ben bekleyeceğim helikopterle.
Buradan nereden kalkacaksın?
Tam şuradan bak.
Geriye doğru. Sıkıntı yok. Tam şuradan dur. Aman.
Yok yok. Buradan şey duracaksın değil mi sen?
Şimdi P D gör.
Ee, helikopterin önü şuraya bakacak.
Evet.
Buradan direkt geri geri kalkacak.
Aynen. Geri geri. Ben çok şey yaptım. Sıkıntı yok. Şimdi arabayla gelin göstereceğim size.
Okey.
Herkes bir G P S'e bakacak.
Herkes uzansın ön tarafa doğru. Ben olabildiğince yukarı, tam şuradan mesela şu mesafeden baya yükseleceğim.
Hı hı. Hizmet Stream Elements'e abonelik hediye etmiş. Eyvallah abi, kesin hareket.
Buradan bir kişi şuraya, şehrin diğer uçlarına dört kişi veya beş kişi olacağız. Diğer kişi, yani şehrin diğer taraflarına. Herkes bir farklı yönüne zıplayacak.
Ee, sanırım bir ekip iki kişi atlayacaklar değil mi?
Aynen, bir ekip iki kişi atlayacak. Şimdi artık ondan sonrası sizin işte kaçabilme şeyinize bağlı.
Boşa gitti. <laughs> Stream Elements'e de yani.
En son yani herkes farklı yöne, koordinatları siz belirlersiniz. Tam aynen.
Hı, aramızda anlaşırız.
Ben helikopteri bu tarafa doğru süreceğim. Ben büyük bir ihtimal eee, duruma göre artık. Şurada jet ski ha. Ben oradan sürüp ben de helikopteri yani ya şurada denizin içine bırakacaktım direkt. Helikopteri direkt salacaktım. Ya da dağa bırakacağım. Yani denize bırakmam daha mantıklı olacak. Baya bir yükseklikten işte şu tarafa doğru süzüleceğim. Buradan da artık herkes kendi çaresinin başına.
Aynen öyle. Ya zaten belli yerlere
Hmm.
Herkes farklı yöne.
girsek ne bileyim aynen.
Şimdi helikopter e, helikopter kesinlikle ve kesinlikle sizi hiçbir zaman takip etmeyecek atlayanları.
Hizmet yüz bit atıp Stream Elements beni sevmiyor diye yolladım.
Hiçbir şekilde.
Komutlarıma cevap vermiyor.
Ee, olabildiğince şey yapalım o zaman.
Eyvallah.
Ee, yere yakınken açalım ki paraşütleri.
Sever artık.
Hani görmesin.
Ee, evet. Bak şimdi anladınız değil mi? Bankadan çıkıyoruz. dört orada kullanıyoruz. Arabadan hani paraşütü kapattınız ya ara, bu arabaya bindiniz buraya gelmek için. Burada öbür paraşütleri hemen şey yapıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Benim yanıma biniyorsunuz.
N- Şey.
Çift paraşüt yani, anladınız mı?
Ha?
Çantanızda iki tane paraşütler olacak.
Okey.
Bir tanesini kullanıyorsunuz, bir tanesini kullanmıyorsunuz. Diğeri yedek kalıyor. Benim yanıma bindiğinizde onu da helikopterde kullanacaksınız.
Okey. Paraşüt takıyoruz. Okey. Okey.
Tamam. Dediğim gibi diğeri, bak kesinlikle ve kesinlikle şundan çok eminim. Helikopter hiçbirinizi takip etmeyecek. Çünkü hmm, evet bende olacak.
Etmesi çok zor. Direkt fokusu bütün helikopterde olacak. Bunu zaten sen yükseleceğin için
Ben e, şöyle bir şey var. Şimdi hangi birine koordinat verecek aşağıdakileri?
Insta'yı sekiz K mı yapıyoruz?
Herkes farklı yöne dağılacağı için. Bir de hani bırakmaz. En son yakalanan kişi zaten büyük bir ihtimal ben olurum. O da benim şeye bağlı. Kaçarsam kaçarım artık. Ee, yani birini kesin yakalamak varken sizin peşinizden niye koşsun?
kaçarsın o rahat bir şekilde.
Mesela onu da düşün.
Ya çünkü diyelim biri atladı, e, kaldı dört kişi kaldı diye helikopterde.
Evet.
Onda parolama ihtimali var. Bırakmaz peşini her türlü.
E yani. Helikopteri hiçbir zaman bırakmayacak peşini.
Ya aynen.
O da ben olacağım. Ben büyük bir ihtimal dediğim gibi suya bırakırım. Ben de atlarım artık. Ama bayağı açıklara bırakacağım. Yani belki karaya bile varamayacağım.
Ya şöyle yaparız. Zaten sen gittiğinde birçok kişi atlamış olacak.
Banka soygun pazartesi.
Direkt üst değişir.
Evet.
Arabaya atlar, sen almaya geliriz en yakın yerden.
Aynen öyle.
Okey misiniz? Ne diyorsunuz?
Ben okeyim bu plana.
Yani ben de okeyim. Gayet mantıklı. Sadece araba seçimi.
Araba çok sıkıntı olacak. Ben Jugular net diyorum.
Ben de Jugular net diyorum da yok ki Jugular.
Hmm.
Sultan çözeriz. Sıkıntı olmaz ya. İyi süreriz biz.
Abi Sultan bak iki mi? Sultan ikiden mi bahsediyorsun?
Hayır, çalıntı dört kapı.
Hayır o olmaz. Emin ol, güven bana bak.
Çok yavaş.
Baya sıkıntı yaşarız.
E, sıkıntı yaşarız. Önemli olan sürücüsü. İyi sürerse sıkıntı yaşamayız.
Tamam da arkanda senin peşine artık hani polis de arkandaki işte Tom'la biraz mesafe bırakman lazım. Kesinlikle.
Biliyorum.
Evet işte hani Tom düşünsene Sultan iki götünde gelecek adam. Hiçbir şey yapmayacak. Mesela sen o köprüye varınca arabadan indiğin gibi inecek sana teaser atacak. Ama Jugular'la basarsan aranda bir mesafe olmuş olacak mesela. Yani üç beş adım atabileceğin bir mesafe olacak. Oradan da zaten sen direkt kendini aşağı bırakacaksın.
Okey. Siz biliyorsunuz.
Peki paraşütün açılma mesafesini hesapladın mı orada?
Evet evet. Ya atladığın gibi
Sorun yok.
Sonra atladığın gibi ipi çek direkt yani.
açıyorsun şeyi. Aynen ipi çekiyorsun, iniyorsun. Herkes biliyor değil mi? Paraşütle atlamayı.
Hı hı, daha önce atladım.
Tamam.
Hmm, atladım ben de.
Sıkıntı yok o zaman. Takıldığınız yer var mı?
Yani benim yok.
Benim de yok. Temiz.
Ama yani
Tek sıkıntı kaçış arabaları.
evet.
Onu ben ayarlayamadım işte. Hani bak paraşütler okey ama o nanay.
Yani Jugular olsa Jugular'ı nereden bulacağız? Deyip Jugular'la gezmemiz. B E S on yedi on dokuz elli gönderip A V M sevenimiz yok gibi.
Hadi bunu riske atmayacağız değil mi? Bu senin şey mekanikte herkes biliyor.
Sevenimiz yok belki chat bir kalp. Kalp atar. E. Anlamadım demek istedim. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Demek istediğini anlamadım ama. Chat, chat belki bir kalp, chat bir kalp alalım. Bir kalp alalım bak, adam o kadar yardımcı olur. Bu arabayı çalıntı ihbarı versek olmaz oğlum ya.
Ee, hayır.
Benim araba yemez.
Bu olmaz. Bu ihbar mihbar olmaz.
Teşekkür ederim. Aga be, sevenimiz yok ki deyip bu kadar kalbe bak var oğlum.
Kaç dedik? Dört mü dedik?
Dört tane Jugular lazım.
Bir dakika.
Peki şeyleri hesapladınız mı?
Neyleri?
Diğer arabaları kim kullanacak?
Sapladık. Onlar şey yapmıyor.
Rehine olmayacak mı onlar?
Neyi?
Rehine yapmıyoruz mu diğer üç arabayı? Çerçeve öyle söylemişti.
Nasıl?
Ne oluyor lan?
Ha işte ben Ananı avru.
Anasını siktin arabanın. Anasını siktin arabanın. Amına koydun.
Yo biraz çizik.
Bu teslimat beş bin bit rozeti kazandı. beş bin bit attı sandım var ya. Yok mu peki beş bin?
Çok mu kötü?
Neyse. Yok be.
Biraz çizilmiş.
Çizilmiş sadece.
Şey. Diğer üç araç rehine dediğiniz gibi işte. O plana full sadık kaldık.
Aha.
Başka bir şey yok.
Peki bu işi kim kim yapıyoruz?
Bu işi kim kim yapıyoruz? En güzel soru. İçeride ben kameraları saydım. Tam on bir tane. Aşağıyı bilmiyorum. Aşağıda kaç tane kamera var onu bilmiyorum. Ee, kameralar... Ya içeride de koordinat olmamız lazım. Şu an kişileri çıkarıp...
Koordinat.
Hmm.
Koordinator o.
Pa- Ya üf, neyse. <laughs> Ben çok şu an başım çok ağrıyor. Şimdi kord şu an içeride kim kim olacak?
Ediz giriyor.
Zaten kaç kişi ya, bir de geliri de kaç kişi bölüşeceğiz ona da şey yap.
Ne kadar para çıkar ki?
İşte şu an kaç kişi olacağımızı tartışıyoruz.
O da var.
Bitti. Plan bitti. Şu an içeriği hesaplıyoruz.
Hı hı. Sen zaten aşağıdasın. O garanti. Helikopterdesin.
Ben dışarıdayım.
Okey, Ediz içeride.
Bekleyeceğim. iki.
Arabayı süreceksen ben girerim. Bir şey, Ediz'de ikiyiz içeride. Kim vardı? Metin, Çaça.
Başka?
Başka. Planı bilenler söylüyorum işte. Asım falan vardı.
Ya bir de çaça maça nerede amına koyayım?
Bak
Hiçbir sik yapmadan bankaya girip çıkmak.
Arayayım şunu bir ya.
Asım abi. Bak. Kaç içeride yaptık? iki içer içeri oldu.
Otoparka direkt diken tel atıyorlar. Otoparka tel atmaları önemli değil. Bize koymaz.
Bir aşağı, bir sağ kapı, bir sol kapı.
Otoparka hiç girmiyoruz ki.
Tamam, üç içeride ideal bu arada.
Üç kişi az değil mi?
Uyuyor galiba.
He, evet, üç az.
En az dört girmek lazım içeriye.
Evet evet, tamam.
Bir rehineyi tutsa, iki aşağıdaki kapılara şey yapsa, parayı toplasa vesaire, ben kapılarla uğraşsam vesaire. Oo.
Tamam, iki kişi aşağı inecek. Sen kapıyı halledeceksin. Bir kişi parayı toplayacak.
Tamam. dört içeri yapıyoruz değil mi?
Ya da şöyle olur. Bir kişi seni korur. Sen yine parayı alacağın için tüm para sende kalacak ya.
Hı hı.
Parayı da sen toplarsın. Bir kişi seni korur yanında. Bir kişi rehine bakar. Öbürü de ona yardım eder. En temiz.
Tamam, iki aşağıda, iki yukarıda. Biri arka kapı tutuyor.
Hı hı.
İki rehine, ar- tek rehine arka kapı.
Okey.
Ee, iki rehine ön kapı.
Tamam. Okey, temiz.
Oğlum üç tane rehineyle mi gireceğiz içeri?
Evet.
E, arabalar için üç rehine lazım. Altı.
altı. Yep.
Bayağı uğraşacağız.
Biz biz kaç kişiyle yapmıştık? dört, dur. beş, altı rehine.
Yine.
Arabalardaki rehineleri kim kontrol edecek?
Evet işte en büyük sıkıntı orada.
Ee, ve oradaki kontrol edecek kişiyi kim alacak? Boom.
Şimdi bir tane gözlemci olması lazım bize. Gözlemci de tam inşaatın karşısında bir yer var. Dürbünle artık çıkan araba.
Şöyle yapsak, ee, gözlemci direkt ee, inşaat çıkıldığında takılsa inşaatta.
Hmm,
Hani çalışan gibi orada. Giysin e, baretini falan. Onları göz kulak olsun.
olabilir.
Sırıtmaz.
Olabilir evet.
Hı hı.
Ama biri aptallık yapıp rehinelerden basıp kaçarsa ne olacak?
Hı. İyi de Çaça'nın söylediği şey var işte. Rehinelere bomba olduğunu söyleyeceğiz. Arabalarda. Yanlış hareketinde patlar ki ben olsam kaçmam. Bana böyle bir şey söylenecek. E, Canımı tehlikeye atmam.
Şunu da hesaba katmamız lazım. Biz o işe başladığımız gibi o arabanın oraya sonradan gelmesi lazım. Sabit orada durmaması lazım ki polisler devreye attığında orayı görmemesi lazım.
Yedi içeride duracağı için göremez ki zaten.
Evet, inşaatın kör noktasında içerideler.
Ya insanlar çok iyi anlıyor diyeyim.
Chat'te olup da saplı olmayan mod beni chatten etiketleyerek mesaj yollayabilir mi deyip bu da İsmet yüz bit atmış.
Sağa sola.
Teşekkürler.
<laughs> Tamam, sayıyı belirleyelim şimdiden abi.
Ha,
üç, dört içeride.
Kamber, Gregory.
İçer, e, arabaların başında kimse kalmıyor. Rehineler kendi başına. Biz geldiğimiz gibi yani sizler geldiğiniz gibi onlar da çıkıyor. Tamam. E, paraşütle tam atladınız.
okey.
Aşağıda sizi bir adam bekleyecek.
Ee, dur.
beş.
Beş kişi olduk.
Tamam.
Helikoptere bineceğiz.
altı.
Binerken iki kişi iki kişi atlayacaklar hani.
Evet evet iki iki. Yani paraşüt evet.
iki iki bir şeklinde atlayacaklar aynen.
Paralı olan kişi zaten direkt kendini kurtarmaya yani tek o atlayacak.
Okey, sen
Nereden atlayacağız paraşütle?
E,
işte onu belirleyeceğiz lokasyonlarını. Şey diyorsun sen.
lokasyon evet.
E, ilk köprüden atladıktan sonra işte şeye geçeceğiz, helikoptere geçeceğiz. Hatta lokasyon belirleyeceğiz.
Tam siz dört bak in- şey kırmızıdan atladığınız gibi sizi aşağıda bir adam bekleyecek ya.
Hı hı.
Orada hemen birini bagaja atarsınız veya sırtlarsınız. Yine o arabaya binmek için.
Aynen, indiğimiz gibi hop sırtla sırtla.
Aynen. Sonra helikoptere geldiğiniz gibi paraşütleri birbirinize bağlıyorsunuz. Atlıyorsunuz beraber.
Okey.
Şu gelir işini de konuşmak lazım.
Yani konuşalım gelir de ne kadar çıkacağım bilmediğim için pek bir şey
Ya bak biz
Yüzdelik.
söyleyemiyorum.
zamanında zamanında <laughs> işte dediğim gibi o
Ay.
Kaç kişiyiz?
sıkıntı oldu.
Ay.
Ee, dur sayalım kaç kişiyiz şu anda.
Ay.
Helikopter bir.
Sıçtık.
İçeri dört, beş, araba altı.
Niye sıçtık be?
Alacak kişi yedi.
Yıkıldım. Ne oldu lan böyle bir...
yedi.
Ay.
Ama mesela biz yaptığımızda altı yüz küsür bir şey çıktı. Abi bizden iki yüz otuz bin aldı. O çok sıkıntı.
Tamam. Abi yok.
Ee, yani artık kaça bölersiniz?
Kaç çıkmış dedin sen?
altı yüz küsür.
Reismet Kamber'e bir abonelik hediye ediyor.
yirmi beş seksen beş olması lazım.
Kesene bereket. Ama niye
Okey,
Tam emin değilim.
ekranda çıkmadı?
yedi yüz çıksa kişi başı yüz bin düşüyor.
Ekranda çıkmadı.
Yani.
Kişi başı yüz bin mi?
Ne yani, yapacak bir şey yok oğlum.
Hmm.
Koskoca Merkez Bankası'na yedi yüz çıkıyor, yapacak bir şey yok.
İyi tarafında bak, kimseye para vermiyorsun.
O da doğru. Niye ekrana çıkmadı ya? Ne kadar çıkacağını nereden biliyorsunuz?
Ha?
Sallıyoruz ki.
Ha.
Bir baktım belki dört yüz bin çıktı. Hiç değmeyecek bir para.
Ananı sikeyim işte o zaman.
Teşekkürler Kutay.
O zaman hayal kırıklığı.
Ya yakalayın amına koyayım, sikerim.
Bir yandan makineye bakıyorum da. Yani mantıklı.
yüz bin dolar bak. Güzel para.
Evet.
yüz bin güzel para aynen.
Gönül ister ama bir iki çıkması, bir nokta iki falan.
Ne yapalım, yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Ama yok.
Ananı sikeyim.
Düşünsene ne zengin <laughs> oluruz var ya.
Aslında çok zengin olmuyoruz. Para yediye bölündüğü için yine çok bir şey kalmıyor ama idare ediyor.
Sen, ben banka soydum, altmış bin dolar aldım.